Yumurtalık rezervi az olduğunu tespit ettiğimiz bayanlarda bizim için en önemli sorulan sorulardan bir tanesi de şu. Peki mevcut olan bu rezervim az ama bunun sayısını ya da yumurta kalitesini arttırabilir miyim? Bunun için şöyle bir cevap verebiliriz. Biz biliyoruz ki bir bayanın daha anne karnında yumurta oluşumu olup bitmiştir. Dolayısıyla doğuştan sonra herhangi bir şekilde sizin mevcut olan depoya ekstradan herhangi bir yumurta eklemeniz mümkün değildir. Bir kere bunu unutmamak gerekiyor. O yüzden bugün için mevcut olan yumurta sayısını daha arttırabilecek olan herhangi bir tedavi yok. Ancak şu olabilir. Her ay depodan seçilecek olan yumurta sayısını, yani toplamdaki sayı değişmeden bu depodan seçilebilecek yumurta sayısını arttırılabileceği düşünülen bazı ilaçlarımız var. Bunlardan bir tanesi DHEA dediğimiz aslında böbrek üstü bezlerinden üretilen bir hormonumuz. Ama bugün bilimsel çalışmalar gerçekten bu ilacın her anne adayında gerçek anlamda sonuç verip vermediğini ortaya koymamış. Ama biz bazı anne adaylarımızda bunu uyguluyoruz. Bu ilaç o ay seçilen sadece yumurta sayısını arttırıyor. Peki yumurtanın kalitesi, bakıyorsunuz bazı anne adaylarında 2-3 sefer tüp bebek denemesi yapıyorsunuz ama yumurta kalitesi iyi değil. Yumurta kalitesindeki bozukluğun bir bölümü doğuştan, yani yaratılıştan gelebilir. Sizin bunu değiştirebilmeniz mümkün değil. Ama bazen yumurta kalitesi çevresel ve ekstra faktörlerden de kaynaklanabilir. Bu durumda sigara, alkol kullanımı, dengesiz yaşam, yumurtalık dolaşımının bozuk olması, bu gibi durumlarda yumurtanın beslenmesi bozulacağından dolayı o ay seçilen yumurtanın kalitesinde bazı problemler olabilir. Ama yumurtanın kalitesini arttırma konusunda bizim yapmış olduğumuz tedaviler çok sınırlı tedaviler ve genellikle yumurta kalitesindeki bozuklukların çok büyük bir bölümü tamamen doğumdan gelen ve değiştirilemeyen durumlar. Ama dediğim gibi çok ufak bir grup anne adayımız var ki biz bunu zaten öyküyle öğreniyoruz. Yaşam stilini, sigara, alkol kullanımını, uyuşturucu kullanımını, bütün bunları ortaya koyduktan sonra fayda görebilecek olan grup varsa demin bahsettiğim tedavilerimizi 1-2 ay kullanarak daha sonra tedaviye devam ediyoruz.